Ay vallahi çok özlemişim seni ya. Böyle konuşunca sanki dün gibi ama aradan aslında ne kadar çok zaman geçti değil mi?
Gerçekten çok geçti. Ben çok özledim seni. İyi ki buluştuk.
İyi ki ya gerçekten çok iyi oldu.
Selam kızlar.
Selam.
Merhaba ben Esin.
Merhaba Esin.
Kızım yeni tanışıyorsun sanki. Bizim lisedeki Aleyna.
Yeni tanışıyorum zaten. Ne lisedeki Aleyna olacak ya? Lisedeki Aleyna duba gibiydi.
Ya evet biraz kiloluydum ama o kadar değildi ya.
Ayıp olmuyor mu Esin?
Naip olacak canım. Sen Aleyna'yı hiç sevmiyordun zaten. Sürekli onun sırlarını alıp gelip bize anlatırdın. Sonra biz de hep birlikte dalga geçerdik, gülerdik, eğlenirdik. Ayrıca o kesin bir yerlerde yiyip yiyip patlamıştır.
Helin çok sağ ol ya. Ben de diyordum niye sırlarım sürekli yayılıp duruyor. Yok canım bu arada daha patlamadım ama siz yakında hasetinizden patlarsınız. Ben gidiyorum. Buraya gelmekte çok büyük bir hata yapmışım. Yazıklar olsun Helin.
Aleyna ş- şaka yapıyor Esin. Ya Esin bravo beğendin mi yaptığını?
Ne yapmışım ben ya?
Ya ben sana mesaj attım ağzını sıkı tut diye görmedin mi?
Hayır görmedim. Aman üzülme zaten yılışık o. Kesin yazar sana yarın öbür gün.
Ya bravo Esin aferin sana.
Ya Helin bana niye kızıyorsun? Ayrıca sen Aleyna'yı hiç sevmezdin ki. Helin!